Herkese merhaba. Çanakkale Çan Uzunalan köyündeyiz. İlaç ağaçlarımız, ceviz ağaçlarımız Chandler ve Petro cinsinde 10 yaşında, dış gövdelerinde yosunlanma vardı. Yosuntar, Zahir Bey ile görüştük. Ürünümüzü önerdi. Türkoğlu'nun 200 litre seyyar ilaçlama makinamız var. Bu makinamızla uygulamasını yapacağız. Kapatabilirsiniz. Hortumu gördüğünüz üzere komple etrafından çeviriyoruz ve bu şekilde ilaçlamayı yapıyoruz. Ağacın her bir köşesine ulaşması adına etrafında dönerek gerçekleştiriyoruz bu uygulamayı. Bu şekilde kökünden en üst dalına kadar ağacın her tarafına ulaşım sağlıyoruz. Uygulama öncesinde durum bu şekilde. Alçak noktalarda püskürtmeyi fazla yapıp yüksek noktalarda inceltip daha yükseğe atım sağlıyoruz. Zahir Bey merhaba. Daha önce uygulama öncesini çekmiş olduğum ağacımın yanına geldim. Yosundan eser kalmamış. Bu ağacın videosunu atmıştım hatta size. Yosuntar ürününü kullandıktan sonra yosunun temizlendiğini gördüm. Ve akabinde bordo bulamacı uygulamasını yaptım. Hatta şöyle göstereyim. Benim yosuntarı attığım gün rüzgar mevcuttu. Bakın üst dallarda kendim iyi ilaç atamadığım için belli noktalarda en üst dallara doğru yosunlar kalmış durumda.